Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fenerbahçe Kasımpaşa maçını P L S'de yapıyoruz. Arkadaşlar bunları böyle yazmışlar ama bunların adı mesela bu Alan Saint Maximin Ellan yazmışlar. Alan Saint Maximin, Yusuf En-Nesyri, Filip Kostic, Sofyan Amrabat, Fred, Bartu, Bartu Yıldırım. Ben buraya Dušan Tadić koyacağım. Dušan yazmışlar Dušan Tadić'e. Dušan Tadić. Niye elli yediye düşüyor lan burada adam? Ama şimdi birader bak. Şimdi olsun lan. Ya her şeyin içine ettik. Bir dakika ya. Dušan Tadić sen burada oynayacaksın lan. Oyna burada. Bana ne? Heh. Dušan Tadić, Filip Kostic, bu Sofyan Amrabat, bu zaten Dušan Tadić, bu Fred, Mert, Alexander Djiku bu, Çağlar, Jadon Oosterwolde, bu da Dominik Livakovic ama Oosterwolde maçta olmayacağı için buraya Osayi Samuel'i koyasım geldi. <coughs> Haydi o zaman <coughs> videomuza başlayalım. Şuradan ilk olarak ayarlardan bir maçın sesini mi kıssam ya? Ses nerede? Ses nerede? Ses nerede? Benim İngilizcem çok kötü beyler. Evet, maç başladı. Şimdi Alan Saint Maximin. Maximin hadi alsana topu Maximin. Şimdi Maximin. Çok kötü yazmışlar ama. Maximin, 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 Maximin. Bir sekti ikinci hamlede olmadı. Şimdi Çağlar. Çağlar'ın şutu kaleci. Fenerbahçe maçı hızlı başladı. Dušan Tadić. Ardından bir pas. Alexander Djiku. <coughs> Şimdi Çağlar. Çağlar orada. Şimdi Alexander Djiku. Djiku kapattı Dominik Livakovic. E Djiku da oynamayacak ona bakın. Ya arkadaşlar boş verin, ben kendi kadromla oynuyorum birader. Şimdi Alan Saint Maximin. Alan Saint Maximin. Alan Saint Maximin. En-Nesyri kafa. Son anda bir kurtarış. Son anda. Şimdi Fred. Fred orada kapatma çabasında ama kapatamadı. Şimdi <coughs> Kasımpaşa atakta Alexander Djiku, ardından da Fred. Şimdi Alan Saint Maximin. Maximin. Oğlum bunların üstünde ismi doğru düzgün yazıyordu. Bu oyunda ne olmuş lan ben oynamayalı? Şimdi bir pas geçmedi. İkinci hamle. Oğlum ne oluyor En-Nesyri? Filenin içinden geçti. Gördünüz mü? Şimdi Çağlar.
Orada Çağlar, Çağlar alma çabasında Çağlar, alamadı Çağlar, yani kaybetti topu Çağlar. Şimdi bir top kaybı daha. <coughs> Şimdi kullanıldı. Aytaç Kara, Aytaç, Aytaç Osayi Samuel. Ama ardından bir hata da Çağlar. En-Nesyri, En-Nesyri'nin pası Fred. Fred, Dušan Tadić, Dušan Tadić, Dušan Tadić. O, ama topu kaybetti Dušan Tadić, Dušan Tadić yani. Şimdi Fred. Fred. Bir pas. Çağlar faul. Çağlar faul. Şimdi Fred. Fred. Filip Kostic. Mert. Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat. Şimdi Ayaz Maximin. Ama bir top kaybı. Ardından şimdi Sofyan Amrabat. Ondan da bir top kaybı. Ama Çağlar. Şimdi En-Nesyri. Ama maçta ilk yarıdan son dedi. İlk yarıda son dedik geldi. Bakalım ikinci yarıda neler oldu. Şimdi Mert oradaydı. Mert Cafu'nun neyi bu? Cafu'ydu galiba bu. Derken bir pas, bir şut son anda. Niye Dominik Livakovic kaldı lan? İrfan. Şimdi Sofyan Amrabat'tan bir hata. Osayi Samuel. Ardından Allah. Allah Allah. Bir hata tuttu. Tutarız lan biz bu topları. Ama İster hocam offside, hocam offside. Hakem şutu çektiriyor ya. Oynatıyor bu adamlarda. Kentop. Şikeci lan bu hakem.
Hakkımızı yemeyin birader. Ama şimdi bir hata geldi. Kasımpaşa geliyor, gelemiyor. Sofyan Amrabat çünkü izin vermedi. Şimdi Sofyan Amrabat, Sofyan Amrabat, Sofyan Amrabat, Sofyan Amrabat. Şimdi En-Nesyri, En-Nesyri gol! Yusuf En-Nesyri. Top alırdı gol! altmış birinci dakikada Fenerbahçe Kadıköy'de bir sıfır önde. Şimdi Allan Saint Maximin, Allan Saint Maximin. Fred faul kararı. İtirazlar var Fenerbahçe'de. Şimdi bir pas. <clears throat> Osayi Samuel. Dušan Tadic. Dušan Tadic. Şimdi Allan Saint Maximin. Allan Saint Maximin. Allan Saint Maximin. Pası En-Nesyri kaleci. İnanılmaz bir yer kaçtı ya. Hadi oğlum ya. Şimdi Çağlar oradaydı. Arkadaşlar ne yer kaçırdık yalnız biz de. Şimdi bu arada geldi Kasımpaşa geldi. Bu arada penaltı. Penaltı Kasımpaşa penaltı kazanıyor birader. Her şey İrfan Can Eğribayat'ta. İrfan Can! İrfan Can Eğribayat köşeyi biliyor ama yine de top ağlara gidiyor. Bakalım neler olacak geri kalan dakikalarda. Şimdi Allan Saint Maximin, Sofyan Amrabat. Mükemmel bir çalım. Şimdi Sofyan Amrabat verdi. Filip Kostic. Filip Kostic direkt. Laveni Laveni. İnanılmaz bir yer kaçtı. Şimdi Çağlar. Fred. Fred. Onun pası. En-Nesyri. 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 En-Nesyri'nin şutu sekti. Olmadı. Ardından En-Nesyri. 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 Olmadı. İkinci hamle gol. seksen yedinci dakika Allan Saint Maximin. Allan Saint Maximin atıyor. iki bir. Kasımpaşa hüsranda iki bir oldu maç. Şimdi Maximin, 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 Maximin gitti. Maximin, Maximin kaleye vuramadı. Niye ya? Kafasında gezdiriyor arkadaşlar topu, deli ya. <laughs> Şimdi bir hata. En-Nesyri. En-Nesyri'nin şutu sekti, olmadı ya. Ne yerler kaçırdınız be. Aytaç hocam.
Ve maçta son düdük bekleniyor. Ve maçta son düdük. Fenerbahçe ekibi yendi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video <coughs> videoya like atmayı, yorum yapmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.